Efendim şimdi haftalardır devam eden sağanak yağışı konuşacağız. Meteoroloji 32 ilde sarı alarm verdi. Sarı kod ne anlama geliyor? Bundan sonraki süreçte Bilecik'te fındık büyüklüğünde dolu yağdı. Ankara kabus gibi hayatını kaybeden vatandaşlarımız vardı. İstanbul yağışlı, Kocaeli'nde sağanak hakim. Konuşalım istiyoruz üzerine. Kiminle? 9 Eylül Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Doğan Can Yaşar bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz, sağ olun. Gayet iyiyiz.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Şimdi sonbahar görünümlü yaz mevsimi yaşıyoruz diyoruz ama ne dersiniz? Normal midir hocam bu mevsimde bu yağışlar, sürekli gelen sarı kod alarmlar ne anlama geliyor? Buyurun.
Şimdi yaşadığımız bu olaylar, ya bu yıl oldukça serin geçiyor. Oldukça soğuk geçiyor diyebilirim. Şöyle ki ve asıl olay da kuraklıkta. Müthiş bir kurak dönem yaşıyoruz şu anda biz. Özellikle Ege ve Marmara inanılmaz kurak geçiyor. Yalnız Şubat ayında yağışlar ortalama üzerinde oldu. Diğer tüm aylarda Ocak, Mart, Nisan ve Mayıs'ta hem Marmara'da hem Ege'de müthiş aşağılarda oldu. Özellikle Nisan ve Mayıs ayları %60 gibi eksik yağdı. Şimdi günümüzde daha çok şey konuşuluyor sürekli olarak, işte dolu yağdı, şu oldu, bu oldu gibisinden. Dolu yağdı, dolu sürekli her zaman. Geçtiğimiz sene 12 Haziran'da İzmir'e ciddi bir dolu yağdı. Yani 12 Haziran'da yani mutlaka her sene birkaç yere çok ciddi dolu yağar.
Hı hı.
Dolu dediğiniz zaman mesela bir Amerika'da 2010'da vardır yaklaşık 20 santim büyüklüğünde dolular, 20 santim. 1986'da Bangladeş'te vardır yaklaşık 1 kilogram ağırlığındaki dolular.
Hı hı.
Bunlar doğada var. Bunlardan birkaçlarımız yok ve bunların ön tahminleri çok zor. Yani hortum dolu tamam, yani yağışı biz söylüyoruz ama bunlar çok zor. Bunlar olacak. Bunlarda herhangi bir şeyimiz yok. Dolu da olacak, hortum da olacak, diğer yağışlar da olacak.
Haziran ayı böyle geçecek gibi o zaman Sayın Yaşar.
Ama evet, bu yıl oldukça zaten serin gidiyoruz. Şöyle ki serin gidiyoruz. Biz 2020 sonrası zaten hep söylediğimiz bir şey var. 2020 sonrasına dikkat. Ciddi bir kuraklık, soğuma geliyor dedik.
Hı hı.
Soğuma ve soğuma demek kuraklık demektir. Hep yanlış bilinir bu. Yani küresel ısınma küresel kuraklık getirir. Bu hurafe bile değildir. Küresel ısınma yağmur getirir, soğuma kuraklık getirir. İşte geçtiğimiz sene 2021 Mart ayında son 20 yılın en soğuk Mart'ını yaşadık. Soğuk olunca yağmurlar yağmadı, hiçbir şey yağmadı. Yağmayınca barajlar boşaldı. Bu sefer bütün enerjimizi tamamen fosil yakıtlara dayamak zorunda kaldık. Tüm dünya dayamak zorunda kaldı ve Kömürün tonu 60 dolardan 300 dolara çıktı şu anda. Yani ve bu yıl inanılmaz soğuk geçiyor.
Ya.
İnanılmaz ötesi. Yani Ocak ayında o Türkiye ortalaması 0.7 gibi altında geçti derece gibi. Mart ayı 3.7 derece geçti Türkiye'de. Bu muhteşem ötesi bir soğukluk. Ve bu nedenle zaten hiç yağmur yağmıyor.
Evet.
Ve şimdi bizim aslında konuşmamız gereken olaylar tamamen bu kuraklık üzerinde. Çünkü doğa bize o kadar güzel ders veriyor ki.
Hı hı.
Ve doğa bunu yapacağını yaklaşık 15-20 yıldan önce, yani 2004'ten beri biz bunu anlatıyoruz.
Hı hı.
2020 sonrasına dikkat, 2020 sonrası dikkat. Ciddi bir soğuma ve ciddi bir kuraklık geliyor diyor. Çünkü soğuma demek, kuraklık geliyor demek. Neler yapılması gerektiğini anlattık.
Bizim bu noktayı konuşmamız lazım.
Örneğin,
Belli oldu.
evet, asıl konumuz bizim bu. Şu anda İzmir'in ana barajı, ana bizim suyu aldığımız baraj Tahtalı Barajı'dır. Ve şu anda suyun biz yaklaşık olarak 45'ini Tahtalı'dan çekiyoruz.
Hı hı.
Yani İzmir'in suyu şu anda 650 bin metreküp falan su çekiyoruz. Bunun 300 bin metreküpünü falan Tahtalı'dan çekiyoruz ve o kadar hızlı düşüşe geçti ki Tahtalı. Geçtiğimiz sene bugünlerde %70'ti doluluk oranı, aktif doluluk oranı. Şu anda %56. Yani ve çok da ciddi iniyor. Ha, İstanbul'da sevinmesin. İstanbul'da çok düşecek. Yani İstanbul'da o kadar sevinmesin.
Öyle mi?
Yani Kasım Aralık'a geldiğimizde İstanbul'un barajları da ben belki %20 ama İzmir'de büyük bir ihtimalle Tahtalı'nın dibini göreceğiz. Ve biz asıl konuşmamız gereken aslında olaylar bunlar. Yani biz bu susuzluğun hakkından nasıl gelirdik? Hep aynı şeyleri tekrarlıyoruz.
Nasıl geleceğiz Sayın Hocam?
Önce evet, öncelikle bizim nüfusumuz her 100 yılda bir dünya 45 yılda bir dünya nüfusu %100 artar.
Hı hı.
Türkiye'de oran %200 gibi. Yani düşünün şimdi 80'li yıllarda nüfusumuz 44 milyonken şu anda 85 milyon. Ama bakıyorsunuz suyla ilgili şeylerimizde pek fazla bir şey yok. Hep vahşi sulama kullanıyoruz. Sürekli vahşi sulama kullanıyoruz.
Evet.
Yapabilecek her yere baraj yapmamız lazım bizim. Yani özellikle içme suyu olarak kesinlikle yapması lazım. Ve baraj yapmaz da bir şey ifade etmiyor. Yeraltı barajları. Yani bugün tarihiye bakın, antik kentlerin hepsinde yeraltı barajları vardır.
Hı hı.
Yani sarnıçlar vardı. İstanbul'un altı da tamamen <laughs> sarnıç doldur yani. Bütün bunlar kuraklık. Yani hem savunma hem kuraklık beraber gelir bütün bunlar.
Peki gereken tedbirler alınıyor mu?
Hayır, şu ana kadar ben yaklaşık 2004 yılından beri her konuda bu üçlü öne sürerim. Yani üç konuyu barajlardan kesinlikle ve kesinlikle sular şeyde gelecek.
Kapalı borularda tarlaları gelecek ve damlamayla kullanacak ve burada müthiş bir %65'lik tasarruf sağlayacağız. Bu bir. İki, yeraltı barajları mutlaka ve mutlaka özellikle İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerde, İstanbul gibi, Antalya gibi büyük yerlerde mutlaka bu yeraltı barajları kesinlikle yapılmalı. Yapılabilecek her yere yapılmalı bu yeraltı barajları. Bunlar hem yeraltındaki taban suyunu yükseltecektir, hem büyük avantaj sağlayacaktır. Tamam, çok büyük şeyler olmayabilir ama yapılmalıdır. Ayrıca kanalizasyon sularıyla yağmur suları bir ayırt edilmeli, ayrılmalı. Şu anda bazıları ayrılıyor zaten ama bu yağmur sularının yeniden barajlara basma işlemi başlatılmalı. Yani barajlara, yani yarın yağmurun bir kısmını yeniden biz barajlara basmamız lazım. Dediğim gibi geçtiğimiz sene kurak geçti. İzmir'deki Tahtalı Barajı'nın doluluk oranı %70 iken hafif bir kuraklık vardı geçtiğimiz senede. Ama bu yıl %56'lara düştü. Daha az başlamadan %56'lara düştü. Ki hep söyledim, tekrar bir şey vardır. Doğa kalleş değildir. Arkadan hiç vurmaz. Hep daha önceden yapacaklarını söyler zaten, söylüyor zaten. Yani bütün bu olayları ben...
Gereken önlemleri alın diyor.
Evet, bizim bütün yapmamız gereken iş şu su işi alıp yani gereken önlemleri almamız mutlaka şart zaten. İşte geçtiğimiz 17 Haziran'da Dünya Çölleşme Günü'ydü ve biz Türkiye olarak maalesef erozyonda dünyanın en üst sıralarındayız. Çünkü vahşi sulama her şeyi perişan ediyor. Hem suyumuzun kaybı nedeni oluyor, hem toprağımızı kaybettiriyor, her şeyi kaybettiriyor.
Ya maalesef.
Ya gelin şunu artık düzgün kullanalım. Yani borularla getirelim şunu barajlardan tarlalarımıza. Hem suyumuzu koruyalım hem toprağımızı. Çünkü o verimli kısmı, toprağın verimli kısmı vahşi sulamayla denizlere geliyor. Denizlere geldiği zaman işte müsilaj. Müsilajın en büyük olanlarından bir tanesi de bu vahşi sulama sonucunda gelen erozyon oluşumuyla gelen olaylar. Yani biz yapmamız gereken şeyleri yapalım. Yani şey olacaktır, dolu da yağacaktır. Seller diyoruz. Sellerin de oluşumu nedeni tamamen biz. Hep biziz yani. Hiç iklimlerle bu işlerin bir ilgisi yok. İşte geçtiğimiz sene Sayın Süleyman Soylu da açıklama yaptı. Bu 85 tane insan öldü Karadeniz'de. Bütün olay tamamen yanlış, bu kütüklerin, kerestelerin özellikle derelerin içinde yanlış yerleştirilmesi. Yani selle sularıyla beraber alıp götürüyorlar. Baraj oluşturuyor bütün bunlar ve insanlar ölüyor. Sonra diyoruz ki takdir ilahi.
Maalesef.
Hayır, bunlar takdir ilahi.
Ankara en yakın önümüzdeki birkaç gün önce, yani yeni yaşadık daha.
Evet.
Gerçekten çok kötü zamanlar geçirdi. Bir kez daha Ankara'ya geçmiş olsun dedim. Hayatını kaybeden vatandaşlarımız da var ama anladığımız kadarıyla il ve ilçe belediyelerine de çok görevler düşüyor Sayın Hocam.
Evet, Yeşim, bak işte Akyurt'tan bahsediyorsun, o insanların öldüğü yerde. Ben orada dikkatimi bir şey çekti. İş makineleri çalışıyordu, yolu yarıyordu.
Nedir?
Sonradan bir gün sonra açıklandı ki orası zaten dereymiş.
Hı hı.
Dere, eski dere yani, ama 40 yıldan beri oradan hiç su geçmediği için o yolu kapatıyorlar, dereyi kapatıyorlar. Şimdi yağmur yağıyor, yağmur, sel yatağı demek içinden 70-80 yılda bir ya da 60 yılda bir su geçen yatak demektir. Her zaman geçmez. Ama işte o yatak, yani o su geldiği zaman o Akyurt'un o deresinden geçmek zorunda kalıyor ve o zaman da insanlar ölüyor, işte iş yerleri batıyor, bitiyor.
Maalesef.
Yani bunun da ben meteorolojide şeyden baktım, verilerine baktım, Akyurt'ta yağan yağışı hiç de öyle sel oluşturacak bir şey yok orada.
Hı hı.
Çok da büyük devasa bir sel yağışı yok orada. Arada gelmiş geçmiş ama sel dediğimiz zaman şöyle bir <laughs> 150 kilogram yağması lazım metrekareye.
Hı hı.
Ben Ankara'da baktım, en büyük şeyi 49 kilogramdı Ankara'daki o sel olaylarında, bölge olarak söylüyorum. Bir 150 kilogram yağarsa ancak olay sele dönüşür. Onun altındakiler her şeyi sel değil, seli biz oluşturuyoruz. Biz yapıyoruz seli. Ya doğanın seli değil o. O insanlığın çarpık kentleşmenin oluşturduğu tamamen bir sel.
Maalesef.
Yani bunda tamamen bizim işimiz bu. Tamamen bizim hatamız. Hiçbir şekilde doğayı, iklimleri özellikle hep iklimleri suçluyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle iklimlerde hiçbir şey yok, hiçbir suç yok. Olması gerektiği gibi gidiyor. Yağacak diyoruz, yağıyor. Hayır, kurak diyoruz. Kurak geçiyor. Yani çünkü bu bir bilimsel bir olay bu. Yani bilimsel bir olay. Dediğim gibi Akyurt'taki olay da tamamen bir insan hatası. Yani daha doğrusu hep şunu söylerim, yaşadığımız olumsuzluğun nedeni takdir ilahi değil, takdiri idarilerdir. Bakın. Ama en büyük olay takdiri üniversitelerde eklerim en son.
Evet.
Çünkü üniversitelerin burada çok büyük suçları var. Bütün bunlar yapılırken üniversiteler maalesef gözleri kapalı.
Hı hı.
O anda itiraz etmeleri lazım. Üniversitenin ana görevi o. Akademisyenlikte yani ortaokul ve liseden bizi ayıran kısmı o. Biz direkt olarak hayata bizim dokunmamız gerekiyor. Yani orada o insanlar hatayı yaparken, o yollardaki büyük hatalar yapılırken üniversitelerin devreye girmesi gerekiyor. Bütün rektörleri, şunların bunların ve bu şekilde bizim hayatı yönlendirmemiz gerekiyor ve insanları kurtarmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ölümler olduktan sonra işte takdir ilahi falan yok. Böyle bir takdir ilahi gerçekten yok. Bugün dediğim gibi biz düzgün bir planlamayla, düzgün bir şeyle ne selimiz olur, ne sel vardır. 1929 Of seli vardır. Türkiye'nin yaşadığı en büyük seldir bu sel. 1920 Temmuz ayında olmuştur. 2 gün yağmıştır. Bütün Karadeniz aşağı inmiştir. Yani bütün dağlar ve bütün insanlar, bütün Türkiye ve dünyayı da almıştır. Yani şu anda
Biz hep Karadeniz'deki yağışlara alışık olduğumuz için hani Başka bir ilimizde çok aşırı bir yağış olduğunda, dolu yağdığında işte bir sel felaketi diye haberleri veriyoruz.
Evet.
İşte Ankara diye hep o en yakın örnek onu gösteriyorum geçen sene.
Evet.
Kastamonu, Sinop, yani yeni bir durum değil. Ama şimdi 32 ile yine sarı kodlu alarm.
Değil.
Yani biz de haliyle hocam yani tedirgin oluyoruz. Vatandaşlar da nelere dikkat etsin en azından bu dönemde. Biraz bize bilgi verirseniz konuşmanızın için de seviniriz.
Ama şu anda evet şu anda yani 32 ilde sarı kod verilmiş durum. Yani dikkat edin. Yani olabilir, şey de olabilir, dolu da yağabilir. Yani sel de olabilir anlamında ama dediğim gibi burada olay tamamen bir çarpık kentleşmeden bir vazgeçmemiz lazım. Şu planları yapmamız lazım.
Hı hı.
İşte içinden su geçmiyor diye dereleri kapatmamamız lazım. Ankara'nın her yeri aslında tarihe bakarsanız mesela deredir. Nerede o dereler? Hiçbir dere yok şu an. Köprüleri olan dereler yok yani. Çünkü efendim işte 40 yıldan beri, 50 yıldan beri yağmur yağmıyor. Hadi buraya yol yapalım. Şu olmuyor, hadi buraya şunu yapalım. Ama sonuçta yağdığı zaman yağmur mutlaka oradan geçecektir ve orada ne varsa alıp götürecektir. İstanbul'da öyle. İstanbul'da 29 seli vardır. Yani şeyden sonra, Karadeniz selinden sonra çok ciddi seller vardır.
Hı hı.
Yani dediğim Kanuni Sultan Süleyman <laughs> yıl 1550'lerin ortasında İstanbul'da bir 19 Eylül günü bir ava çıkıyor. Halkalı'da ava çıkıyor Kanuni Sultan Süleyman. Bir yağmur başlıyor ki yani bayağı ciddi. İşte yanındakiler, vezirler ya diyorlar padişahım hadi gidelim artık, yani bu ciddi bir şey.
Ne yapıyorlar?
Yok diyor. Hayır kaçmıyor tabii. Cihan Padişahı yağmurdan kaçar mı? Kaçmaz. Ama öyle bir yağmur sel kopuyor ki Kanuni bir kölenin omuzlarında ikinci kata, yani tesadüfen orada bulan bir şeyde evde ikinci kata omuzlarda çıkıyor. Çıkartıyorlar, omuzlarda koruyorlar yani şey Kanuni. Yani ve aradan 10 yıl sonra geç 1563'te de Kanuni bütün tarım ürünlerini ihracatını yasaklıyor. Yani 1 kilogram <laughs> buğdayı bile satamıyorsunuz yani. Zamanda yani şeyler de var bu. Yani zaman zaman çok yağışlar var, zaman zaman hortum da var.
Hı hı.
Mesela geçti 2 sene önce bizim İzmir'de hortum oldu. Alaçatı 200 yıl sonra yani ilk defa bir hortum oldu. Var, bütün bunlar hayatta var. Hazırlıklı olacağız. Diyelim ki işte dediğim, biraz önce örnekle verdim. 1 kilogram şey <laughs> yağıyor, yani dolu yağıyor. Buna nasıl bir hazırlık yaparsınız? Kaçarsınız ki bu olayda Bangladeş'te o 96 kişi falan öldü sanıyorum. Yani bayağı ciddi bir insan.
Ya.
86 yılında oldu bu.
Evimizin bulunduğu bölgeyi iyi bilmemiz gerekiyor vatandaş olarak.
Evet yani
Benim anladığım bu açıklamalarınızdan bize de bu görev düşüyor.
öyle bir şey. Evet, öyle bir şey olduğu zaman hemen bir yere kaçacağız. Yani dolunun küçük yağıyor falan diye şey yapmayacağız. Yani dolaşmayacağız. Bir yere gireceğiz. Arkadan çok daha büyüğü de gelebilir bunun çünkü.
Hı hı.
Hemen peşinden. Yani dolu yağışta zaten ne bileyim 10 dakika 5 dakika falan sürer. Yani çok da uzun sürmez ama hiç olayı gevşetmeden hemen kendimizi bir yere sokmamız lazım bu tür şeylerde, olaylarda.
Peki
Yani
tarım ürünleri ihracatının yasaklanması önemli, altını çizmek gerekiyor diye düşündüm bir anda.
Evet, şu an dünyada var o. Dünyada gıda savaşları başladı şu anda.
Ya konuştuğumuz dönemde.
Gerçek anlamda. Evet, evet. Gerçek anlamda şu anda gıda savaşları var. Bu yıl 750 milyon ton gibi bir dünyanın buğday ihtiyacı var. Üretim yaklaşık 745 milyon ton olacak diyorlar. Bakın 5 milyon toncuk bir fark. Ama artık ülkeler öğrendiler savaşı nasıl yapılacağını. İlle top tüfekle olmuyor bu. Gıdasını keserseniz insanların olay bitiyor ve şu anda maalesef yani ciddi bir gıda savaşları başladı dünyada.
Tabii.
Yani bizim bunları konuşmamız lazım ve bunu işte dediğim gibi barajda da eğer kapalı ortamda suyu getirebilirsek, damlamayla verebilirsek çok daha büyük alanlara, biz şu anda 6 milyon hektar gibi bir sulama alanı, sulama ve tarım alanımız varken bu 18 milyon hektarlara çıkabilir. Bu Ziraat Mühendisleri Odası'nın açıklaması yani. Bütün bunu bu sularla yapabiliriz. Ama vahşi sulamaya girdiğimiz zaman hiçbir şey yapamayız.
Evet.
Özellikle işte buğday gibi, örneğin buğday da aynı şekilde 1980 yılında da biz 20 milyon ton üretiyorduk. Şu anda 20 milyon ton üretiyoruz. Hayır, en azından bir %50 arttırmamız gerekiyordu. 30 milyon tonlara çıkartmamız gerekiyordu bu 40 yıl içinde. Çünkü nüfusumuz da artıyor, her şey artıyor.
Sabit 20 yıldır çok fazla yükselmiyor.
Ama evet, yani biz bütün bu suları güzel kullanırsak, düzgün kullanırsak hem erozyonu önleyeceğiz, hem daha çok tarım ürünü alacağız. Hem bu çarpık kentleşme sonucu, çarpık kentleşmenin neden olduğu bu sel afetleri. Ben hiç sel afet demiyorum yani. Son zamanlarda öyle sellik bir şey olmadı. İzmir'de yağdı 145 kilogram rekordur İzmir'de, bu 2006 yılında yağdı. Önce 95 yılında 113 kilogram yağdı ve 68 kişiyi kaybettik. Hatalı yapılan yol nedeniyle
Ya.
Çiğli'de hatalı, çok büyük bir hatalı yol yapıldı ve baraj oluşturdu sel sularına karşı ve insanlar orada boğularak öldü. Ama arkadan 2006 yılında çok daha fazla yağdı. 143 kilogram gibi bir yağış oldu. 145 kilogram gibi bir yağış, rekor kırıldı. Ama bir kişi öldü. O da evsiz, derenin içinde yaşayan bir evsiz. Yani tedbir alırsanız hiç sorun yok.
Peki.
İstediği kadar yağsın.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Yani ileriki günlerde bu gıda kriziyle ilgili de bir yayın gerçekleştirelim sizinle.
Tabii.
İyi çalışmalar diliyoruz.
Tabii.